Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Evet, e, şu anda e, bina çökmesinin yaşandığı noktadayız. E, burası Küçükçekmece'de bulunan e, Geçit Sokak'ın hemen önü. Burası ana bir cadde ve e, dört katlı bir binanın şu anda çökmüş olduğunu gözlemliyoruz. İçeriden e, ufak sıyrıklarla kurtulan bir erkek vatandaş var. E, o vatandaşla konuştuğumuzda e, kendi eşinin şu anda içeride olduğunu ve e, itfaiye ekiplerinin onu kurtarma çalışmasına başladığını gösterdi, e, belirtti. E, öte yandan e, şu anda itfaiye ekiplerinin e, içeride olan e, kadın vatandaşı kurtarma çalışmaları son hızla devam ediyor. E, şu anda e, İhlas Haber Ajansı olarak ekrana getirdiğimiz görüntülerde de e, sokağın komple trafiğe kapatıldığını ve çok sayıda itfaiye ekibinin çalışmaları sürdürdüğünü belirtebiliriz. Öte yandan birçok sağlık ekibi de buraya yönlendirildi. AFAD ekipleri burada, polis ekipleri burada. Çevrede e, geniş güvenlik önlemleri alınmış durumda. Ve e, dediğimiz gibi ilk belirlemelere göre, göre şu anda içeride bir kadın vatandaşın olduğu söyleniyor. Tabii e, çalışmalar ilerledikçe bu daha da netlik kazanacak. E, şu anda olay yerinden e, ilk izlenimlerimiz, ilk izlenimlerimiz bu deyip sözü merkeze bırakalım. Gelişmeler oldukça da bağlantılara devam edeceğimizi belirtelim.
Tamam. Ee, tabii Senat, e, burası bir ev mi? Bir bilgi var mı bununla ilgili? Ve çökme sebebine ilişkin bir bilgi var mı?
Ee, ilk belirlemelere göre burası bir ikametgah. Ee, yaklaşık dört katlı olduğu söyleniyor. Ve içinde e, şu anda bir kadın vatandaşın mahsur kaldığı bilgisi bizlere içeriden yaralı olarak çıkmış bir vatandaş tarafından e, belirtildi. O vatandaşın ise e, bu çökme sonucunda e, içeriden ufak sıyrıklarla kurtulduğunu belirtelim.
Peki, e, bir sorumda e, bir kişinin enkaz altında olduğu bilgisi, bir görgü şahidi var. Eşim e, enkaz altında dedi demiştin Senat. Bir de kaç kişi olduğu tahmin ediliyor? Bu konuda bir bilgi var mı?
E, şu anda buradaki yetkililerle konuştuğumuzda dediğimiz gibi az önce de ifade ettim. E, herhangi bir e, şu anda net bir kişi sayısı yok. E, biz de içeriden çıkmış olan kişiden eşinin içeride olduğunu ve içeride başka kimsenin olmadığını öğrendik. Fakat bu dediğimiz gibi çalışmalar e, ilerledikçe, çalışmalar hız kazandıkça ortaya çıkacak e, içerideki kişi sayısı diyelim.
Peki.